Tembel Tavşan Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanların yemyeşil, ağaçların kocaman olduğu, içinde bütün hayvanların mutlu ve huzurlu olarak oynadığı zamanlarmış. Ormandaki tüm hayvanlar bir arada yaşar, bir iş olduğunda da hep beraber yardımlaşarak o işi yaparlarmış. Ormandaki hayvanlar mutlu mesut yaşamlarına devam ederken gel zaman git zaman dünyanın iklimi değişmiş. Bol yağmur alan ve hayvanların hiçbir zaman susuz kalmadığı bu ormanda büyük bir kuraklık baş göstermiş. Günler geçmiş, haftalar geçmiş fakat tek bir damla bile yağmur yağmamış. Hayvanlar artık içmek için su bulamayacak duruma gelmişler. Çaresizce ormanın kralı aslanın yanına gelmişler. Sincap, "Aslan kralım, ormanımıza aylardır bir damla bile su düşmedi. Artık kaynaklarımız da bitti. Bu gidişle susuz kalacağız." Aslan endişeyle diğer hayvanlara bakmış. Herkes sincapın sözlerine katılıyormuş. Aslan, "Sevgili arkadaşlar, bir yol bulup su kaynağı sağlamalıyız. Benim fikrim toprağı kazıp yer altından su bulmaktır. Kuyu oluşturarak istediğimiz kadar su elde edebiliriz," demiş. Hayvanların hepsi aslanın bu önerisini çok beğenmiş. Hiç vakit kaybetmeden çalışmaya başlamak için kolları sıvamışlar. Aslan çalışma ekiplerini oluşturmuş ve herkes işin başına geçmek için ormanın içine yol almaya başlamış. Ormanda yaşayan minik tavşan tembel ve huysuz bir tavşanmış. Bir iş yapılacağı zaman sürekli kaytaran, iş yapmak istemeyen, türlü bahaneler uyduran minik tavşan bu işe de katılmamak için mızmızlanmaya başlamış. Tavşan, "Arkadaşlar, ben hem küçük hem de minik bir tavşanım. Kuyu kazmak için de size yardım edemem. O yüzden siz kazın, su bulduğunuzda da bana haber verin," demiş. Diğer arkadaşları tavşanın bu tavrından hiç hoşlanmamış. İş yapmayı sevmeyen tembel minik tavşan bu sefer çok fazla olmuş. Kuyuyu kazmaya başlayan arkadaşları ona güzel bir ders vermek üzere anlaşmışlar. Ağacın gölgesinde oturan minik tavşan bir yandan uyuklarken bir yandan da arkadaşlarını izliyormuş. Bir an önce kuyuyu kazsalar da su içsek diye geçirmiş içinden. Ağacın gölgesinde güneşten kendini koruyarak keyifli bir şekilde uyumaya başlamış. Minik tavşan uyandığında arkadaşlarının kuyuyu kazdığını görmüş. Ormanın kralı aslan ve diğer bütün arkadaşları kuyunun etrafındaymış. "Kesin su bulundu," diye ayağa kalkan tavşan zıplayarak kuyunun başına gelmiş.
Diğer hayvanların emeği gerçekten de boşa çıkmamış. Kazdıkları kuyudan buz gibi bir su çıkmış. Herkes bu duruma çok sevinmiş. Kana kana suyu içip yıkanmışlar. Kuyunun kazılmasına yardım etmeyen tavşana ise henüz su vermemişler. Kral Aslan tavşanın kuyuya yaklaşmasını önlemek için kuyunun başına her gün bir nöbetçi görevlendirmiş. Tavşan arkadaşlarına yardım etmeyerek yaptığı hatayı anlamış anlamasına ancak iş işten geçtiği için yapacak bir şey de yokmuş. Bir gece kuyuda nöbet tutma sırası file gelmiş. Tavşan fili çok severmiş. Kimse görmeden bana biraz su verir düşüncesiyle yanına gitmiş. Ancak fil uyuyormuş. Çok uğraşmasına rağmen onu bir türlü uyandıramamış. En sonunda gidip kulağına bağırmış. Fil öyle bir zıplamış ki kuyunun etrafındaki taş ve toprak yığınına çarpıp bütün taş ve toprakları kuyunun içine dökmüş. Böylece kuyu kapanmış. Bu duruma çok üzülen fil ağlamaya başlamış. "Benim yüzümden oldu," diyormuş. "Şimdi ne içeceğiz? Hem sabah olunca diğer hayvanlara ne diyeceğim?" Tavşan, "Bu kadar üzülme," demiş. "Elbet bir çaresini buluruz. Hem ikimiz beraberce çalışırsak sabaha kadar kuyuyu temizleyip açarız." Fil, "Ama sen küçük ve zayıfsın," demiş. Tavşan şöyle cevap vermiş. "Sen beni bir de şimdi gör. Bak nasıl çalışıyorum," demiş. Gerçekten de tavşan bir çalışmış bir çalışmış ki sormayın. Sabaha kadar fille birlikte kuyuyu açmayı başarmışlar. Ertesi gün fil bütün hayvanlara tavşanın çalışkanlığını anlatmaya başlamış. Herkes tavşanı alkışlayıp kuyudan su içmeyi hak ettiğini söylemiş. Tavşan sadece su içebildiğine değil, diğer hayvanlarla yeniden dost olduğuna da çok sevinmiş. Kendisini ormanın bir üyesi gibi görmek onu çok mutlu ediyormuş artık.